Koronavirüsle mücadelede en etkili olarak görülen aşı çalışmaları ülke genelinde devam ediyor. Tüm hastanelerde ve çeşitli noktalarda oluşturulan aşılama çalışmalarına ek olarak Düzce'de aşı seferberliği başlatıldı. Şehrin dört bir yanında aşı vatandaşların ayağına kadar giderken vakaların artışını gördükten sonra birçok kişi aşı merkezlerine gitti. Şehir merkezinde kurulan aşı standını ziyaret ederek personele kolaylıklar dileyen Vali Atay, vatandaşlara da çağrıda bulunarak vatandaşlarımızın da duyarlılığı ile bu rakamı bir an önce %75'in %80'in üzerine getirmeyi hedefliyoruz dedi.
Özellikle gençlerimiz anne babalarını, ailelerini, geleceklerini düşünüyorlarsa lütfen bir an önce aşılarını olsunlar. Aksi takdirde bunlar kendi aileleri için, kendi anne babaları için, evlerinde bulunan diğer insanlar için bir risktir. Kendi akrabaları için birer risk anlamına gelmektedir. Burada bütün dünya aşı oluyor. Yani bu aşıya karşı olan vatandaşlarımıza da seslenmek istiyorum. Lütfen kötü örneklerini görüyoruz.
Vali Atay konuşması esnasında üzücü bir haberi de paylaştı.
Yeni daha 5 dakika önce Sağlık Müdürümüz bilgi verdi. Bir genç arkadaşımız maalesef yoğun bakımda yatıyor. Yani Allah rızası için yani bu işte artık kendi akrabalarını, kendi sevdiklerini, geleceklerini düşünen insanlar lütfen bu aşılarını bir an önce olsunlar. Bu bir çeşit vatandaşlık ödevi, vatandaşlık görevi. Burada yaşlı insanlarımız aşılarını oldu. Yaşlı insanlarımızın aşılama oranında ilimiz olarak yüksek orandayız. Ama hala elimizde 90 bine, 85 binde 90 bin arasında aşı olmamış bir vatandaş kitlemiz söz konusu.
Aşının kendisine çıkmasına rağmen uzun bir süredir aşı olmayan vakaların tekrar artışını gören Şenol Çelik isimli bir vatandaş, vakalar artışa geçince artık tedbir amaçlı aşımızı olalım dedik diye konuştu.
Hep biraz ondan vakalar artınca artık tedbir amaçlı aşımızı olalım dedik.
Arkadaşınız mı önerdi?
Evet. Evet, kendisi oldu, ikinciyi oldu. Biz de olalım dedik.
Vakaların artışa geçtiğini ve aşı olmayanların yoğun bakımlarda kaldığını gördükten sonra arkadaşını aşıya ikna eden ve kendisi de ikinci aşısını vurduran Selahattin Gülmez de aşı olmayanlara bir an önce aşı olmalarını tavsiye ediyorum şeklinde konuştu.
Aşı olmayanlara ben bir an önce aşı olmasını tavsiye ederim. Çünkü eğer zaten yani haberlerde de seyrediyoruz zaten aşı olmayanlarla ilgili yoğun bakımlarda sıkıntıları falan yine vakaların yükselmesini falan görüyoruz. Yani ben birinci aşımı olduktan sonra herhangi bir sıkıntı olmadı. Yani ikinciyi de oldum. Gerekirse üçüncüyü de olurum.
Düzce'de 17 Ağustos itibariyle aşılamada veriler %69.5'e yükselirken toplamda 409.500 aşı yapıldı.